Rüyanızda çekirge görmek ne anlama gelir? Sevgili takipçilerim, bu rüya olumsuz bir işaret olarak yorumlanmalıdır. Rüyanın görüldüğü yerde huzurun bozulacağı, sıkıntı ve felaketlerin yaşanacağına ve bazı durumlarda Allah katında bir uyarı veya ceza anlamına geldiğine delalet eder. Bazı yorumlara göre, çekirge bir doğal afetin habercisi olabilir, deprem, sel veya fırtına gibi olayların yaşanacağı, insanların ve hayvanların zarar göreceği bir döneme işaret eder. Rüya, dikkatli olunması ve çevredeki olumsuzluklara karşı tedbir alınması gerektiğini anlatır. Rüyada çekirge sürüsü görmek, hayatınızda ciddi ve olumsuz değişimlerin yaşanacağına işaret eder. Bu rüya, uğursuzlukların ve sıkıntıların artarak devam edeceğini, kişinin bu durum karşısında sabrının zorlanacağını ve zaman zaman isyan hissi yaşayabileceğini gösterir. Aynı zamanda, yaşanan zorlukların kişinin hayatında belirgin bir etki bırakacağına delalet eder. Rüyada çekirge yağdığını görmek, Allah'ın rahmet ve bereketinin üzerinize yağdığına işaret eder. Bu rüya, uğradığınız zararlardan Allah'ın izniyle kurtulacağınızı, üzerinizdeki sıkıntıların ve engellerin kalkacağını ve iş ile kısmetinizin açılacağını gösterir. Daha fazla bilimsel ve doğru yorumlara ulaşmak için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Rüyanızın tabiri bu videoda yoksa yorumlara yazın, gün içinde yorumlayalım. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli. Esen kalın.